Levent Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, yine mi?
Yine biz daha yayın başlamamıştı en son konuştuğumuzda.
He.
Artık başladı iki bölüm. Nasıl geçiyor? Neler söyleyeceksiniz?
Valla süper geçiyor ya.
Çok ses getiriyor. Sosyal medyada çok konuşuluyor proje.
Evet. Çok iyi geçiyor.
Hıdır rolüyle girdiniz. Eşref'in yanındasınız.
Evet, sağlam girdik.
Nasıl bir geri dönüşler aldınız izleyiciden, yorumlardan ya da sokakta nelerle karşılaştınız?
Çok iyi, çok olumlu geri dönüşler aldım. Yani hani bir de işte Çağatay'ın yanında yeni bir güç olduğu için. Yani dünyanın her yerinden mesajlar geliyor. Yani bu da beni çok mutlu ediyor çünkü yaptığımız işler bütün dünyada izleniyor yani. Dünyanın her yerinden mesaj geliyor yani. Bu da çok mutluluk verici tabii.
Set nasıl geçiyor? Eminiz ki yoğundur.
Yoğun ama çok da mutluyuz. Yani kimse öyle yoruldum, moruldum şeyine, moduna girmiyor yani. Çünkü çekim dışında da diyaloglarımız çok güzel.
Temposu çok yüksek başladı. Çok yüksek devam ediyor şu an.
Evet.
Nasıl devam edecek? Onunla ilgili neler söylersiniz?
<chuckles> Onunla ilgili bir şey söyleyemem de çok sadece şunu söyleyeyim, çok sırlar var. Bir sürü sır var yani.
Sizinle ilgili, sizin karakterinizle ilgili çok sır var mı peki?
Var var. Benimle de ilgili var. Başka başka sırlar da var.
Zamanla öğreneceğiz.
Yani her şey çok iyi gidiyor. Yani çok mutluyum ben.
Ters köşeler çok olacak o zaman izleyici için.
Çok olacak. Evet, çok olacak.
Dizi dışında neler yapıyorsunuz? Vakit nasıl geçiyor peki?
Dizi dışında şey yapıyorum, yazıyorum ben bir yandan da işte reji yapacağım yakında.
Evet. Bir müzikal yazıyordunuz sanırım.
Bir müzikal, evet müzikal üstünde çalışıyorum uzun zamandır. O da iyi bir yola girmek üzere. İnşallah sezon bittiğinde Mayıs-Haziran gibi de müzikale başlayacağız. Ama yurt dışı.
Yurt dışında mı oynanacak?
Evet, yurt dışından bütün dünyada oynanacak. Tabii ki Türkiye'de de. Ama yani prodüksiyon, provalar yurt dışında olacak.
Peki Türkiye'deki izleyicilerden müzikale olan ilgiyi nasıl değerlendirirsiniz?
Yani zaten şöyle değerlendirmek için biraz elinde veri olması lazım. Maalesef Türkiye'de çok müzikal yapılamıyor. Çünkü çok pahalı bir iş müzikal. Yani çok kalabalık bir iş. Onun için çok Türkiye'de böyle prodüksiyonlar yapılamıyor. Daha önce eskiden yapıldı, başarılı örnekleri de vardı. Rahmetli Egemen Bostancı'nın yaptıkları. Sonra denemeler oldu ama işte bu prodüksiyondan dolayı müzikal çok kolay değil. Onun için ben de yurt dışında bağlantı kurdum yani oradan yapacağım.
Peki hayırlısı olsun diyelim. Merakla bekliyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Kolaylıklar dileriz.